Ha.
Ne oldu?
O ne lan? Hı. Nereye getirdin bana dedi bizi şimdi?
Atik.
Aferin yani. Neye vuracak biz burada? He?
Bıldırcın.
Allah'a sor.
He.
Dayan da canını versin ya. Öyle mi?
Hacı dayımın canına da versin hacı dayımın. Şunları çek oğlum, bak bak şunları çek. Hacı dayım onları çok sever ha.
Yavaş dönerler, yavaş dönür.
Bak dayı bak gözüm bak.
Bu tarafa döndürürken yavaş dönelim. Ha.
Merhaba dayı.
Hadi bak, hep beraber.
Ağaca kondu.
Çek, çek, çek. Çok sıcak ya.
Hmm.
Pidelerimiz soğumadı ha, iyi oldu.
Yok.
Tam halaya basayım şu an. Nereye gidiyorsun lan? Ayaklarına sıksaydım.
Hmm. Tam döndüğü anda sıksan değer.
Güzel.
He.
Ben dedim ulan sıkayım dedim. Şimdi avcıya bak. Kapat.
Ortadaki mi?
He. Ver bak. Kapandı mı? Kapandı. Yok, daha çekiyor bak. Görüyor musun? Şurada sağ.